Burası işte. Yeğenim, araba için yarın haberleşiriz. Tamam dayı, teşekkür ederim. Ne demek canım? Hadi kalın sağlıcakla. <laughs> Öykü bak son kez söylüyorum. Bu benim sürprizim değil. Aa, Ayaz'cığım ben farkındayım. Asma yüzün öyle. İnanıyorum ben sana. Bu başımıza gelenlerin hepsi büyük bir talihsizlik. Yalnız var ya, adam çok iyiydi. Nereden buldun sen onu? Bir an tüylerim böyle gerçekten diken diken oldu. Bak, bana doğruyu söyle. Siz belli bir senaryo üzerinden mi çalıştınız? Yoksa doğaçlıyor musunuz? Ya Öykü, nasıl da abartıyorsun? Ben seni niye böyle bir yere getireyim? Korkutmak için. Çünkü ben korkunca sana sıkı sıkı sarılacağım böyle. Sen de bütün gece bana sarılıp, merak etme Öykücüğüm. Ben senin yanındayım. Ben varken sana hiçbir şey olmaz diyeceksin. Ha, korkutmazsam sarılmazsın yani. Bunu mu demek istiyorsun? Yok. Ee, yani... Aman! Bence biz bir an önce içeri girelim de bizi keseceklerse kessinler. <laughs> geldik. Kusura bakmayın. Fırtınadan elektrikler gitti. Jeneratörde olmayınca karanlıkta oturuyoruz. Boş odanız var mıydı? Doluyuz. Yalnız bir odamız boş. O da kimsene kalmak istemediği bir oda. Halbuki en güzel odamız. Hep kan, hep kan adası. Anlamadım. Ya bunlar hep korku filmi klişeleri. Ayaz ben çok eğleniyorum ya. Bütün dertlerim İstanbul'da kaldı vallahi. Tamam tamam tutuyoruz. Siz bilirsiniz. Anahtarınız burada. Mum vereyim size. Odanız ikinci katta. On üç numaralı oda, değil mi? Yok, beş numara. Ha, e, ama yani on üç olsa çok manidar olurdu, güzel olurdu ama beş de olur, olur olur. Size iyi istirahatler. Hadi üç, hadi insanları daha fazla şaşırtmayalım, yürü. Öykü, bak burası karanlık. Şimdi düşersin falan elimi tut. Hah, başladık yani. İyi hadi, al tut elimi. Ayaz, şimdi böyle odada mumlar yanıyor değil mi? Her yerde kırmızı güller. Aa, gerçek kırmızı gülleri yaptın. Şimdi bu sefer papatya vardır. Bastığın yere dikkat et. Korkma, elini tutuyorum. Düşmem ben. Ah. Öykü ne yapıyorsun sen ya? Formata uygun davranıyorum. <laughs> ah! Ay Yazman çok korkarım karanlıktan. Sakın beni bırakma. kapıyı kapat. Bana bak Ayaz, beni iyi dinle. Eğer bu işin altına senin sürprizin falan çıkarsa vallahi çeker giderim. Daha başında araba nasıl bozulmuş ya? Nasıl kalacağız biz bütün gece burada? Jeton geçti olsa düştü nihayet. Kapıyı kilitledin mi? Kucağımdan inersen şayet. Tamam indik işte be. Oh, en azından elektrikler geldi. E, duvarlarda hiçbir şey yok. Ne olacaktı ki? İki insan ölmüş burada. Ayaz ne olur giderim ya. Ben burada kalmak istemiyorum. Ha! Ayaz! Tamam korkma yanındayım. Bütün gece gözümü kırpmam seni korurum. Gidelim diyorum sana. Nereye gideceğiz? Arabaya gidelim. Donar kalırız. Ama korkuyorum ben. Hayır, insan sevgilisinin canına nasıl kıyar? Benim aklıma almıyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim arada seni böyle bir yerlerden aşağı itesim geldi. Böyle aniden boynun kırılsa falan. <laughs> Bak sen. Tabii canım. Ne sandın? Çok çektim ben, çok. Ben sana kıyamam ama. Ben de sana kıyamam canım. Benimki lafta. Adam güzelim. Sana sen. Sen beni öp öpmeyi mi düşünüyorsun? Kim bilir? Tamam sakin ol. Nasıl sakin olayım ya? Adam bir kadını parçalıyor. Sıra bize gelecek. Telefonlar da çekmiyor. Orada telefon var. Ya yani ne bağırıyorsun? Bak ben yanındayım. Korkma, ben seni korurum. Seni kim koruyacak Ayas? <laughs> Öykü ne yapıyorsun? Ya ne duruyorsun? Yardım etsene. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.